Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz nasılsınız? Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi sen gitmişsin, kızı istemişsin, ağlamışsın, gözyaşı dökmüşsün. Ama sonra ne oldu da kız gelince aileyle barıştırmak için bir şey yapmadın?
Ben de şunu söyleyeyim. İlk önce vardık. Allah'ın emrini anak dedim. Tamam dediler. Onlar ondan sonra şey adı neydi? Yemeğe yerken babası dedi ki yok dedi. Sadece benim onun kızının için gözyaşı dökmedim. Ben o oğlumun için döktüm. Ondan sonra bunlar yalan konuşuyor.
Oğlun çok mu istiyordu Neşe'yi?
Evet, ben yoksa Bursa gibi yerde ne işim vardı?
Adı ne hanımefendinin, ismini de bir söyleyin arkadaşlar.
Ben döndü.
Döndü Hanım. Ha, Döndü Hanımcığım. Oğlun çok mu istiyordu? Kaç senedir istiyordu Neşe'yi oğlun?
Vallahi ben sonra duyduğum 6 aydır belli oğlum istiyormuştu. Ben onun için gittim.
Ha, yani son 6 aydır demek ki hani onlar inkar ediyor ya, 7 senedir tanışıyorduk ama boşandıktan sonra filan. Halbuki 6 ay öncesinde zaten evliydi Neşe. Daha boşanmamıştı. 6 ay önce duydun.
Bana vallahi evli olduğunu da bilmiyordum.
Evet.
Sonradan öğrendim. Ama boşanmıştı. Onlar yalan konuşuyor. Mesela ben kızının için gözyaşı dökmedim. Ben oğlumun için gözyaşı döktüm. Onlar oraya neye çıkmış onu da anlamış kul diyelim. Çünkü şimdiye kadar kızıyla konuşuyordu, öte diyordu. Adresi de verdim. Oraya gidene kadar buraya çıkıp geleydi. Bu rezillik neymiş, utanmadılar mı?
Sofradan
Yalan konuşuyor. Onlar hep yalan konuşuyor. Bir yalanla çıkmışlar ortaya. Tamam mı?
Senin oğlun oraya gitseydi, 8 aydır hiç yanına gelmeseydi, arada bir telefon etseydi, oğlum niye gelmiyorsun?
Oraya...
Ben senin ananım babanım, niye evimize gelmiyorsun demez miydin oğlun kaçıp gitseydi?
Ama kızının, biz pazar günü sabah geldik. Kızı yüzüğü küpeyi taktık. Sabah geldik, hemen telefon ettiler ki oğlun nerede? Benim oğlum yanımdaydı. Ondan sonra bunları kızın üstünden kapıyı kilitlemişler, işkence yapmışlar. Neşe'nin anlattığı bu.
kim yapmış işkence?
İşkence yapmışlarsa Neşe gitmiş mi peki?
Ondan sonra
Hani kaçtı ya evden. Madem üstüne kapıyı kilitlemişler, nasıl kaçmış? İşkence yaptılarsa gitmiş mi polise, darp raporu almış mı?
vallahi yok. Kapıyı üzerinden kilitlemiş, babası gitmiş birinin aracıyla geri gelmiş, kapıyı açmış. Gece yarısı hacıya da telefon etmiş babam.
Ben senin anlattığın gibi bir insan olsaydım seni evime almazdım. Sen kimsin?
Bire yalan söyleme, sen çok yalancı adammışsın biliyor musun? Sen sahtekarın önde gelenisin.
Siz çok adam olmuşsunuz. Çıkmışım bir de size.
Konuşma sen, senin.
Da bugün
Etmeden konuş Ferhat
Tamam,
ben de şey ettim.
Bey.
özür dilerim, tamam.
Küfür etmeyin.
Mahalle yalan konuşuyor. Şimdiye kadar kızıyla konuştu, etti. Daha geçen hafta kayıp ilanı verdi. Halbuki kayıp falan değil kızı. Kızının nerede olduğunu biliyor. Bu rezikleri niye çıkarıyor? Niye gitmiş o stüdyoya?
Görmüyor.
Sebep neymiş?
Kızını...
Sebep neymiş? Sen oraya gidene kadar çıka gele kızın yanındaydı. Geleydin. Biz seni kovacak mıydık?
Neden o zaman istemediniz? Niye gelmemizi, araştırmamızı istemediniz? Sebep? Bana sebep ver, sebep.
Araştırın gelin. Ben size demedim mi?
Bana de ki niye evladımı araştırmayı nasıl şey yapmadınız?
Sebebim yok. Allah'a çok şükür. Yok. Çok şükür benim alnım ak. Benim evladıma iftira attınız. Utanmadınız mı? İçkici kumarcı diye. Ben sizin hakkınızda dava açacağım biliyor musun? Siz niye gelin araştıraydınız? Biz size dedik. Gelin araştırın, sorun. Benim oğluma evvelallah herkes biliyor. Ama biz sizi araştıracakmıştık. Siz çok yalancı, çok sahtekar insanlarmışsınız. Ben onu bildim zaten.
Şimdi altyazıda yazmadığı için söyleyeyim efendim.
Ben senin kapı...
Bu konuşan Döndü Hanım, hacının annesi. Arkadaşlar bir yazın onu.
Ben o...
Hacının annesi.
Vallahi şimdi...
Yani istemeye gelip gözyaşı döken kadın.
Yok ben onun için, onun kızının için gözyaşı dökmedim, tamam mı?
Ama
Onu
Ya
ağlamışsın neticede yani.
evvelallah gözünde.
kim için döktünse döktün. Yani
Ben oğlumun için, oğlum vermezler, oğlumu şey olur, üzülür diye. Yoksa kendi verse ne olacak, vermese ne var dedi.
Döndü Hanım, sen biliyor musun ki bu Neşe'nin bir 16 aylık bebeği var.
Evet.
Ondan haberin var mı?
Yalan, onu yalan söylüyorlar. Ben Neşe'den sordum.
Ya üstte çocuk var, altta bu var ya.
Kızım dedim, senin çocuğun var mı dedim. Yok dedi.
Yok
Allah'ım
Yok dedi,
dedi.
yarabbim Resulallah ya.
benim çocuğum yok dedi.
Ay yok artık.
Neşe dedi bana.
Yok artık.
Neşe dedi bana.
Ben o çocukla sizin
Allah bu kaç yaşındasın?
Dedi bunlar yani çıkıyor ya.
yanınıza indim mi?
Sen şimdi Neşe'nin çocuğu olmadığını mı zannediyorsun?
Yirmi, seni zaten seni sevmedim.
Döndü Hanım, sen şimdi Neşe'nin çocuğu olmadığını mı zannediyorsun?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben sordum, buraya geldiğinde sordum. Bak kızım dedim, böyle böyle dedim. Senin çocuğun var mı? Yok vallahi anne dedi, yemin ederim Kur'an'a da el basarım benim yok dedi.
Daha neler ya.
Aa!
Çocuk, onlar altta oturuyorlar. Geldiler. Çocuk torunum üstte ağlıyor.
Sen yalancısın, sen kimin ne
Kendileri de gördü. Çocuğu
Esra Hanım çocuk
sen var ya,
anneannesi
Bir dakika, bir dakika Döndü.
seni sürekli...
kucağına aldı. Anneannesi kucağına aldı. Aşağı indirdi. Kızım bak çocuk ağlıyor, git bak dedi. Ben de bağırdım. Çocuğundan ilgilen dedim.
Vallahi ben bilmiyorum.
Peki sen o çocuk kimin zannettin Döndü Hanım? Evde bir yukarıda
Yalan.
Bana
bir bebek ağlıyormuş, çıkıp bakmış.
Bize ne dediler?
Kimin zannettin?
vallahi bilmiyorum kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor.
Bize ne dediler biliyor musunuz?
bilmiyorum.
Ya 16 aylık bebek var ortada artık 1,5 yaşında neredeyse.
16 aylık bebek yoktu ki. Bizim vardığımızda yoktu.
Nasıl yalan?
16 aylık değildi, kaç aylık diyorlardı. Ben
9 aylıktı.
9 aylık.
vallahi o bir...
9 aylıkmış. E varmış haberin işte, niye yok diyorsun?
Ama ben onun olduğunu bilmiyordum ki.
Allah'ım yarabbim.
Kimin dediler sana?
Allah bildiği gibi yapsın sizi.
Şey dedi ki, Neşe'nin dediğini söyleyeyim. Benim değil. Eski kocamın şeyi karısı öldü, onun çocuğu demiş oğlanı.
Kimin karısı öldü demiş?
Eski kocasının
Eşimin.
Kocamın eski karısı.
eski eşinden çocuk.
Ya ben size birazdan Neşe'nin bir cümlesini getireceğim ekrana. Yani kamera arkasında söylediği bir şey.
He. Hı hı.
Kulaklarınıza inanamayacaksınız.
He, tamam.
Hocam da diyecek ki, hocam artık bir yorum yapacak orada ama nasıl bir yorum yapacak çok merak ediyorum.
Vallahi mı?
Çünkü Neşe'nin bir iddiası var, onu bir getireceğim ekrana. Yani dedi ki boşandığım Gökhan'ın eski karısının çocuğuydu bu.
Neymiş? He. He. He, öyle demiş oğluna, ben öyle.
Ama ne hikmetse boşanmış gelmiş babasının evine, Gökhan'ın çocuğuyla mı gelmiş yani?
Vallahi benim onlardan haberim yok bak, ben yalan konuşamam.
Gökhan evlenmedi ki. Gökhan benim evladımla evlendi. Gökhan başka
Göya işte
Vay şimdi
kimseyle evlenmedi.
yalan yalan söyleyecek ya, bir şeyler söyleyecek tabii
oraya
Yalan söylüyorlar Serap Hanım.
yani.
ben yalan.
İnsan nasıl kendi çocuğu...
Ya bu çocuğu kendi gözüyle gördü.
Bunu yeni öğreniyor ama Döndü Hanım, bence Hacı, bunları yeni öğreniyorlar.
Buyur.
Yani çok ciddi bir rahatsızlığı olduğunu düşünüyorum
Ben yeni öyle.
Hayır hocam,
ve muayene
Peki hocam ben söylüyorum
yalan söylemiş, gizlemiş.
edilmesi lazım.
şimdi. Bakın bugün Neşe'de, Hacı'da geldiler kanala. Birazdan da yayına çıkacaklar. Neşe'ye demiş ki arkadaşlarım. Neşe sen nasıl çocuğunu, hadi annenle babanla aran iyi değil de çocuğunu nasıl yok sayarsın hocam, bu cümleyi lütfen. İlk defa böyle bir cümle duyuyor olabilirsiniz bir adli tıpçı olarak. Siz de Hasan Bey. Sevgili seyirciler, Neşe demiş ki o çocuğun benden olduğunu düşünmüyorum demiş.
Ha, işte.
Ya Allah'ım yarabbim.
Bu psikoz, yani gerçeğe aykırı saplantıdır. Eğer buna inanarak söylediyse yani çok ciddi bir tedavi, yatarak falan tedavi görmesi lazım.
Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu çocuğun benden olduğunu düşünmüyorum demiş. Bunun yanı sıra Hacı da demiş ki ben de düşünmüyorum onun çocuğu olduğunu demiş.
Buna da paylaşılan
Yani
Ben ilk defa böyle bir şey
histeri deniyor.
hocam
Peki
duyuyorum.
şöyle,
dünyaya getirirken anneannesi sabahlara kadar başında durdu kadın.
Ya bir kadın bebek bekliyor, gidiyor 9 ay 10 gün sonra çocuğu doğuruyor.
Bak hele. Bak hele bir şey söyle.
9 ay o çocuk yanında duruyor ve çocuğu annesine babasına bırakıp bir adama kaçıyor. Sonra da diyor ki, hani erkekler der ya benden değildir bu çocuk DNA falan. Diyor ki bu çocuk benden olmayabilir. Bu nasıl bir ruh halidir, nasıl bir kafadır ben bunu anlamadım.
Hayır. Bizim arkadaşlar sormamış mı? Yani leylekler mi getirdi bu çocuğu
<laughs>
Hocam bizimkiler zaten
diye yani.
Doğru söylüyorum.
şoke olmuşlar. Böyle bir şey beklemiyorlar. Tabii hacının da arkasından ben de inanmıyorum o çocuğun Neşe'nin çocuğu olduğuna.
ama şu olabilir Serap Hanım, yani eğer bir hastalık yoksa, bir ruh halinde bir bozukluk yoksa bir yalana sığınmış ya çocuğum yok diye yalan, o yalanı sürdürmek ve şu anki mevcut durumunu da pozisyonu da korumaya çalışıyor bence.
Şimdi gelince soracağım. Peki hacı buna nasıl inanmış?
<laughs> Ya işte o da hacının saflığı, ne diyelim.
Evet yani mümkün değil çünkü doğum kayıtları var.
Ya bunlar hepsi eve geldi. Torun üst tarafta ağlıyor. Üst odada iki katlı. Ahşap hep iki katlı. Benim oturduğum ev kiradadım.
Hanım ilgileniyordu torundan. Aldı torunu getirdi aşağı. Bunlar da oturuyorlar. Kızım dedi çocuğunla ilgilen. Bak çocuk ağlıyor. Bunlar da gördü. Bunlar da biliyor. Bir de dediler ki biz şimdi öte gideceğiz. Çocuğu olmadığını söyleyin. Yani bak bak.
Şeye konu komşuya karşı.
Ha, orada gittikleri yere.
Evet. Evet Serap Hanım.
Yani niye
Ha, şimdi anlaşıldı.
Çünkü bu cümleyi inanarak söylüyorsa derhal yatırılması lazım.
bana yalan söylüyorsun? Doğrusunu söyle. Siz yalan söylemek için mi çıktınız buraya? Ben evladımı kurtarmak için çıktım. Sizlerin elinden.
Yani aramasa mıydı Döndü Hanım? Götürüyorsunuz 8 aydır.
İşkence yaptılar dedim.
Bir rapor alsa evlenirdi şimdiye kadar, resmi nikahı olurdu. Hamile olmadığına ilişkin bir rapor alsaydı nikah da kıyılırdı. 8 aydır hiçbir şey de yapılmamış. 1000 lira mı 1500 lira mı diyor. Aslında para gerekmiyor da öyle biliyorlar. 1500 lira verip madem bu kızı kaçırdınız, madem bu kızı ailesinden kopardınız, o da size güvendi geldi.
Ailesinden falan kopardığımız yok. Onlar yalan söylüyor. Sürekli de telefonda konuşuyor.
Kopardın, resmen benim evladımı kaçırdın.
Yok sen sürekli de telefondan konuşuyorsunuz.
Ben seni istemedim, istemedim, hiçbir zaman istemedim.
Yalan konuşmayın. Yalan konuşma.
Kocanla, oğlunla birbirinize şey yapa yapa istemedim.
Ben de seni demedim.
Ya sizden yüz bulmasa ailesini bırakıp gelir miydi size?
Konuşma.
Hayır, bir de şöyle bir durum var.
Yok ya, yok.
Yani Neşe Hanım söylediklerine inanarak söylüyorsa ruhen ve bedenen kendini savunamayacak durumda olan bir kişi demektir.
Serap Hanım yalan söylüyorlar. Yalan, yalan. Yalan konuşuyor o kişiler. Yalan konuşuyor.
Suç da işlemiş oluyorsunuz.
Sen şimdi Döndü Hanım.
Yalan konuşuyor o kişiler.
Ya tamam, aynı şeyleri tekrarlayıp durma. Döndü Hanım, sen şimdi 8 aydır Neşe'yle mi beraber, sizinle mi yaşıyor Neşe?
Ben yine yaşıyor. Buraya geldiklerini de biliyor. Telefonla da konuştular. Sürekli konuşuyorlar.
Sürekli.
Bana sadece çocuk konusunda şunu söylediler. Öbür kaynanası, kayınbabası baskı yaptı. Neşe şişman çocuğu olmuyor dediler. Ondan sonra bu çocuk nereden çıktı?
Yalan. Yalan. Yalan, yalan, yalan.
Ah ah be ablacığım.
Tövbe tövbe.
Ya
Babasıyla
Serap.
Emin olsun ki yalan.